Merhabalar. Hepimiz rengarenk çiçekler yetiştirmek isteriz. Sağlıklı çiçekler. Fakat bu her zaman mümkün olmayabilir. Çünkü hayat da böyle. Her zaman iyi şeyler olmuyor. Hastalığın yanında sağlık, sağlığın yanında hastalık, iyiliğin yanında kötülük. Bunlar hep bir mücadele içinde. Bitkilerimiz için de esasında bu geçerli. Yani hepimiz sağlıklı, güzel, açan, kokan çiçekler istiyoruz ama e, bunun yanında e, bitkimizin sağlığının bozulacağı zamanlar da oluyor. Ve buna etmen olan bazı canlılar var. Bugün o canlılardan birinden bahsedeceğiz. Kendisi e, halk arasında pamukçuk olarak bilinen e, un biti. E, birçoğumuz bitkilerin üzerinde e, bu canlıya rastlamışızdır. Şöyle ki e, bitkimizin üzerinde beyaz bir tabaka, yapışkan bir tabaka ve bizi oldukça telaşlandıran bir durum. E, kısaca bu bitler hakkında biraz bilgi verelim. E, bu canlının e, dişisi e, una benzeyen bir tabaka şeklinde görünüyor ve e, yaşamı boyunca üç yüz dört yüz tane yumurta yapabiliyor ve bu yumurtalar e, üç yüz, yüz, yüz elli, e, yüz elli adeti bir arada bulunacak şekilde bir koloni oluşturuyorlar. E, erkek un biti ise e, sarımsı bir renkte, hatta bazen de kırmızı renkte olanları oluyor ve kanatları saydam şekilde oluyor. E, bu canlıların yaşam alanı genelde Akdeniz bölgesi. Çünkü e, yaşam alanlarında sıcağı seviyorlar ve nemi seviyorlar. Bunun için de en uygun bölge Akdeniz bölgesi. Ve çoğunlukla e, turunçgiller üzerinde e, Akdeniz bölgesi için konuşursak yaşamlarını sürdürüyorlar. E, tabi sadece turunçgil olarak e, sınırlandıramayız. E, ev yaşamı içinde düşünürsek e, süs bitkileri ve salon bitkileri e, gibi saksı bitkilerinin e, yaşam alanına da dahil oluyorlar.
Peki evimizdeki e, bitkilere nasıl geliyorlar ve de neden geliyorlar sorusu da akla gelebilir. E, sonuçta e, bir bit olsa bile bir canlı ve kendine bir yaşam alanı arıyor. E, kışın ağaç kovuklarında, otların arasında yaşayan bu canlı e, zamanla kendine bir e, yaşam alanı arayışına giriyor ve e, ev ortamındaki bitkilerin özü de onun için hem iyi bir besin kaynağı hem o aradaki dallara sığınmakta aslında güzel bir e, yuva. E, bunu da değerlendiriyor. Bunu değerlendirmesinin nedeni ise bitkimizin e, zayıflaması aslında. Yani aslında e, insanın ağzında oluşan pamukçuğa benziyor biraz da. Çünkü insanın bağışıklık sistemi düştüğü zaman e, oradaki bakteriler devreye giriyor. E, bitkimiz için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Bitkimiz güçsüz duruma düştüğü anda böceklerin istilasına uğruyor. E, bu güçsüz duruma e, düşmenin nedeni ise ani sıcaklık değişimleri ve ortam değişimlerini söyleyebiliriz. E, çünkü bazı durumlarda bitkimiz yerinde sabit durmuyor. Mesela balkona koyduğumuz bitkiyi bir anda içeriye alıyoruz. Veyahut da sıcaklığı bir anda değişiyor. E, bu canlı için de e, bu tür durumlar bir fırsat oluyor ve e, bitkimizin e, gövdesine gelip yerleşiyor. Bu yerleşime etkenlerden biri de e, bitkimizin e, üzerinde suyun kalması. Yukarıda da belirttiğimiz gibi aslında bu canlılar nemli ortamlar ve sıcak ortamları sevdikleri için bitkinin üzerinde kalan su da onlar için aslında cazip bir nokta haline geliyor. Burada aslında sulama ile ilgili de bir şey söylemek gerekiyor. Yani bitkilerimizi sularken e, özellikle yapraklarına su değdirmemeye dikkat etmek gerekiyor. Yani ya tabağından ya da e, bitkinin dibine suyunu dökmek bu noktada e, doğru olacaktır. Çünkü e, tepeden suladığımız zaman orada oluşan nemin de başka bir canlı için bir yaşam olacağını, yaşam alanı olacağını da düşünmeliyiz. Peki e, bu canlılar bitkimize geldiği zaman ne yapmamız gerekiyor? Asıl e, bizimle bizim alanımız ve e, sorgulamamız gereken nokta burası. E, çünkü e, artık e, yaşam alanlarından, e, canlıdan bahsettik.
Artık bir şekilde de e, bitkimize gelmiş. Ha, bu salon bitkisi olur, bahçemizdeki güller olur, turunçgiller olur vesaire vesaire bir şey, birçok şey sayabiliriz. E, genelde şehir yaşamı ile ilgili konuşursak da e, saksı bitkilerine bitkileriyle ilgili biz e, daha çok çözüm önerileri ve ne yapmamız gerektiğine dair şeyler konuşacağız. E, burada erken teşhis çok önemli. Aslında hayatın birçok alanında bu böyle. Bir hastalıkta bile erken teşhis çok önemli. Yani çiçeğimizin gövdesinde veya herhangi bir yerinde bir taneye rastladığımız zamanki mücadeleyle bitkimizi tamamen kapladıktan sonraki mücadele aynı şekilde olmaz. Burada da dikkat önemli bir unsur. Yani bitkimizin sulamasını vesairesini yaparken böcekle ilgili de kontrolleri ara ara yapmamız gerekir. Bu önemli bir unsur. Velev ki gelmiş ve bitkimize bir şekilde yerleşmiş veya da görmüşüz. Burada yapmamız gereken önemli bir şey bu bitkimizi diğerlerinden ayırmak olacak. Yani bitkiyi e, olduğu yerde bırakmak yerine başka bir alana alıp e, orada e, o bitten arındırma çalışmasını yapmamız gerekiyor. Çünkü durduğu sürece diğer bitkilere de geçme olasılığı çok yüksektir. E, bu tür videoların belki de en heyecanlı yeri yani sonuç. Yani bu kadar e, canlıdan bahsedildi, yaşam alanından bahsedildi, işte e, bitkimizin gövdesine yerleştiğinden falan bahsedildi. Peki çözüm ne? E, bununla ilgili çeşitli çözüm önerileri sunabiliriz. Ama şunu da söylemek gerekirse bu e, canlı çok da hani eğer erken teşhis edilirse çok zorlu bir canlı değil, fakat bitkimizi kapladıktan sonra üzerinde bir zırh oluşturacağı için e, artık bitkimizle ilgili ciddi bir sıkıntı oluşturabilir. E, aslında evdeki bazı yöntemlerle bile bu işi çözebiliriz. Buradaki önemli unsur şu: e, şeyin içine atı, e, kullanacağımız malzemenin içine yağ atmamız gerekiyor ki e, püskürttüğümüz yerde tutunma e, tutunma sağlayabilsin. Bunun için e, basit şöyle bir e, karışım önerelim. bir litrelik suyumuzun içine iki yemek kaşığı e, Arap sabunu, iki yemek kaşığı sıvı yağ ve üç diş ezilmiş sarımsağı atıp bunu homojen bir şekilde karıştırıyoruz ve bitkimize sıkıyoruz. Ee, ev ortamı için bu e, oldukça kolay bir yöntem. E, tabii öncelikle gördüğümüz kısımlarını da baştan temizlemeyi unutmuyoruz. E, bu şekilde yaparsak e, bu canlının yaşam alanını bizim bitkimizden uzaklaştırabiliriz. Umarım faydalı bir video olmuştur. E, hepinize kolay gelsin. E, sağlıklı bitkiler yetiştirmeniz dileğiyle. İyi günler.